Şu an gördüğünüz gibi Minecraft'tayız. Bir sürü parçamız var. Diğerlerinden şunlar filan yaptık. İşte gördüğünüz gibi. Bunları filan yaptık. Adamımız bu. Kılıcı. Adamımız. Göstereyim. Kutudan da anlayabilirsiniz. Ve birleşince de hepsinin bu ortaya çıkıyor. Yani ben başlıyorum yapmaya artık. Abim kardeşim demeden. Şöyle. Ağaç. Gördüğünüz gibi ağacımız. Hı? Ve ağacımızı buraya dikiyoruz. Ve gördüğünüz gibi işim yavaş yavaş bitiyor. Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Ve duran ağacımız hazır. Ve işte bir tane şey yaptık ama yine çok eğlendik. Bu videoda başka video izlemek isterseniz Minecraft ile ilgili yine bu ATV uygulamalarından yapabilirsiniz. Bay bay.